Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda da aracımıza ses entegrelerini yapacağız. Şimdi ben araç için bir motor sesi mix yaptım. Motor sesi buldum. 3 tane de egzoz sesi buldum. Bunları da random olarak atacak. Yani ya bunu ya bunu ya bunu rastgele atacak. O yüzden her oynanışta, her araba sürmede, her böyle devir saatinin sona dayanması da aynı sesleri çıkarmayacak. Farklı farklı sesler çıkaracak. Ondan dolayı daha güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi scriptimize gelelim. Şimdi <clears throat> motor sesimizi devir saatiyle orantılı olarak yükseltecek, inceltecek şekilde ayarlamak için max pitch ve min pitch diye iki tane değer alacağız. Max pitch 7 olsun mesela. Minimum pitch de 0.5 olsun. <clears throat> 3 tane de AudioSource ekleyeceğiz. Farklı farklı çünkü. Exhaust diyelim. 3 tane de egzoz. Bir egzozların çalınıp çalınmadığını kontrol eden bir bool ekleyeceğiz. Motor sesi play diye bunu da buraya ekleyelim. Başlangıçta motor sesimiz direkt çalmaya başlayacak. Geçelim aşağıya. Şuraya void ses güncelle diyelim.
Devir oranı diye bir değişken oluşturuyorum. Devir oranı eşittir devir saati slider nokta value değer bölü 100F. Şimdi bu devir saatinin değeriyle orantılı gitmesini sağlayacak sesin. Bir de hedef pitch diye bir değişken ekleyeyim ben. Bu da yumuşak geçiş yapmasını sağlayacak. Vites değiştirildiğin zaman sert bir şekilde sesin pitch değerini düşürmeyecek. Yumuşak bir biçimde düşürecek. Vites değiştiği zaman çünkü göze çarpıyor bu. Daha önce kendim de burada deneyerek, zaten size anlatmadan önce kendim deniyorum, bakıyorum. Buna ihtiyacımız olacak. Min pitch virgül max pitch virgül devir oranı. Motor sesi nokta pitch. Evet. Şimdi bu şekilde şuraya sesi güncelleye de yazalım. Update kısmına. Evet, bu normal motor sesimiz. Bu da gazladığımızda. Işıklarımızı da yakalım şöyle. Motor sesi tamam. Şimdi egzoz seslerindeyiz. Geliyorum devir saati kısmına. Egzoz sesi devir saatine göre çıkacak çünkü. Evet, 90 ve 90 üzerindeyse rengi kırmızı olacak. Eğer egzoz daha önce çalınmadıysa Integer işte rastgele diyelim. Eşittir random nokta range. Egzozun mesela ilk sesine 0 atacak. İkinci sesine 1 atacak. Üçüncü sesine 2 atacak. 0, 1, 2 diye numaralandıracak. O yüzden bize toplamda 3 adet random range öğesi lazım. Aşağıya geçiyorum. Switch rastgele case 0 eğer egzoz çalmadıysa. Eğer diyorum egzoz sesi çalmadıysa oynat. Şurayı kopyalıyorum hemen. Yapıştırıyorum. Buna da case 1 egzoz 2. Toplamda 3 sesim var çünkü. Bunu da kopyala, aşağıya in, yapıştır. Case 2 egzoz 3 egzoz, pardon, egzoz 1 egzoz 2. Tamam. Egzoz çalındıyla true yap diyorum burada. Bu 90'ın üstüne çıkarsa dedik. Else if. Peki devir saati slider nokta value küçükse 90'dan. O zaman ne olacak? Hatta aklımdayken şey de yapayım. 65'in üstüne çıktığı zaman sarı olsun devir saati. Direkt kırmızıya dönmesin. Önce bir sarı olsun. Onu da yapalım. Devir saati slider nokta value değer eğer büyükse veya eşitse 65'ten.
Ne olacak? Şurayı kopyalayıp buraya koyalım. Green kısmını da yellow yapalım. Sarı olacak. Şimdi else if 90'dan küçükse dedik ya. Şimdi şu parantez aralığı 65'i ilgilendiriyor. Buradan aşağısı 90'dan küçükse ilgilendiriyor. O zaman ne olacak? Yeşil olacak. Ama onu da şöyle belirtmemiz lazım. Else deyip bunu da bunun için almamız lazım. Şu şekilde olacak. <clears throat> Evet. Sonra ne olacak? If eğer egzoz sesi çalıyorsa bunu durduracak. Kopyala, yapıştır, yapıştır. Şunu da egzoz 1, egzoz 1, egzoz 2, egzoz 2 diye değiştirelim. Bunu neden yapıyorum? Çünkü olur da devir saati sona dayanmış, egzoz sesi aktif çalışıyor fakat bir anda yavaşladı. Oldu ya, bir duvara çarptı, bir anda sıfıra indi. Bu durumda ne olacak? Egzoz sesi falan varsa onlar duracak. Direkt. Onun dışında ne yapıyor? Başka ne vardı? Sesi güncelleyi şuraya yazmamız lazım. Ha, yazmışız. Başka Ctrl S diyelim bir. Gelelim oyunumuza. Create empty, kopyala yapıştır diyelim. Şuna egzoz. Şuna egzoz 1. Şuna da egzoz 2. Buna hepsine de birer audio source ekleyelim. Bunun işte audio source'u ne olsun? Şöyle çatara patara bir yazmışım. Bu olsun. Loop'u açık olabilir. Siz bilirsiniz. Ama play on awake açık olmayacak. Şunu koyabilirim. Şu da uzun versiyon. Mesela uzun versiyonu loop açık olsun. Şurada Varex var. Varex isimli olan neydi?
Bu da olabilir. Ha, şu çatara patara tek olabilir. Bu loop etmesin ya. Çirkin olur. Diğerleri tamam. Şimdi buraya geliyorum. Exhaust. Şu egzoz 1. Bu egzoz 2. Bu. Tamamdır. Şimdi şu dönüş sinyalleri var. Onları da yaptım, tamam. <clears throat> Onun için de nereye? Lambalar kısmına geliyorum. Public AudioSource sinyal ses. Şuraya eğer sinyal ses çalmıyorsa sinyal ses çal. Q'ya basınca ve E'ye basıncaydı. E kısmına geliyorum. Şuraya sinyal çal. E'ye de aynı şekilde sinyal çal diyorum. Bir de şöyle bir koşul ekliyorum. Eğer diyorum sol sinyaller açık değilse, sağ sinyaller açık değilse, sinyal ses çalıyorsa Yanlış yazmışız. Sinyal ses nokta stop. Durdur. Ctrl S diyorum. Oyunuma geliyorum. Yani şuraya bir tane sinyaller yazalım. AudioSource ekleyelim. Şuna da sinyal sesimizi koyalım. Loop'unu açık yapalım. Tekrar buna gelip sinyal sesi de şu sinyalleri işaretleyelim. Kapatalım. Şey yapabiliriz belki. Sinyallerin daha mı hızlı sönmesi, yanıp sönmesi lazım. Sinyaller kısmını 0.4 olarak bir değiştirip de deneyebiliriz. 0.4 yapmak daha iyi. Bir de son olarak şu motor sesindeki başlangıç pitch değerini 0.5 yapalım ki. Tamam. Şu anda ses ekleme olayını da bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.